Ardışık altı tek tam sayının toplamı aşağıdakilerden hangisi ile her zaman tam bölünür diyor. Şimdi ardışık kaç diyor? altı diyor tek. Bir tanesi A olsun. Diğeri A artı iki. Diğeri A artı dört. Diğeri de A artı altı. Şimdi altı tane dediği için devam ediyorum. A artı sekiz şu an beş oldu. A artı on. Şimdi bunları toparlarsam ne yapıyor burası? altı A artı şurası on yaptı. on da burası yaptı. on da buradan geldi otuz. Ben bunu altı parantezine alırsam içeride A artı beş kalacaktır. Şimdi biz burada A'ya vereceğimiz değerleri bir düşünelim. Ee, mesela A'yı ben eksi beş ile bas, başlasam. Yani ilk terimin eksi beş olduğunu düşünsem. Eksi beş, eksi üç, eksi bir diye gidiyor diyelim. Eksi beşi yazarsam eksi beş artı beş sıfır, sıfır çarpı altı sıfırdır. Buradaki hepsine bölünür sıfır. Peki A'yı ben mesela eksi üç alsam. Tamam mı? Tek demiş ya. Eksi üç alırsam altı çarpı ikiden de geldi on iki. Buradan on iki ile hangisi birbirini bölüyor? Sadece on iki. Ya da mesela ne bileyim eksi bir alalım A'yı. Çünkü tek demiş ya, veya beş de alabilirsiniz. Hiç fark etmez. Ben e, en dip noktalardaki e, sayılar alıyorum. O yüzden bakalım onları bozmuyorsa sıkıntı yok diyorum. Eksi bir artı beşten dört çarptım yirmi dört. Yine yirmi dördü bölen sadece ne var? on iki. Mesela bir tane yedi verin e, A'ya. yedi artı beş on iki, zaten direkt on ikiye bölünüyor. Dolayısıyla ne yaparsanız yapın, A'ya hangi sayıyı yazarsanız yazın her zaman on ikiye bölünüyor. Cevabımız burada B seçeneği.